Meydanımız çok güzel olmuş. Çevremiz iyi, güzel. Daha güzel olmasını istiyoruz. Allah devletimize zeval vermesin. Bayanlar gelip oturuyor, yabancı köylülerimiz gelip oturuyor. Çok güzel oldu meydanımız bu. Ve daha güzel olmasını da tavsiye ediyoruz zaten.
Evet, yaşlılar için, gelen yabancısı için camide yakın. Hemen azan zamanı bu şeyleri terk ediyoruz, gidiyoruz, namaz kılıyoruz. Allah'a Allah'a dönüyoruz.
Başkan sayesinde bu meydan oldu. Belediyemiz çok güzel oldu. Çarşımız düzeldi biraz. Altyapımız var. Her şey çok güzel. Yani başkanımız sayesinde yani Allah razı olsun çalışıyor. Her yerde ya her yerimiz çok güzel oluyor. Evet. Güzelleşme açısından da Ömerli çok güzel oldu. Mesela yedi sekiz kişi oturuyoruz, banklarda oturuyoruz. Kahvelerde oturmuyoruz. Meydan olduğu için meydanda oturuyoruz burada.
Vallahi Ömerli halkı için e, bu ve buna benzer şeyler çok güzel şeylerdir. Yani daha insanların daha böyle sosyal, daha böyle aktiviteler çoğalması güzeldir. E, bu belediyede veya şu mevcut olan meydanda kimin emeği geçmişse onların ellerine kollarına sağlık. Daha da mesela ne kadar e, görsel katsalar, ne kadar daha böyle temiz, daha modern olsa daha güzel bir şeydir. Emeği geçen bütün herkese de şahsım adıma teşekkür ediyorum.